Yapacaksınız galiba, bilemiyorum. Neyse. Canlı yayındasınız. Yeah. <sighs> Şu YouTube'un kendi şeyi var ya. Nasıl o? Ha, ben ona mı kurdum? Nasıl ya? Bir dakika ya. Sayfayı bir yenileyim. Ha. Neyse. El şükür. Şimdi Ramazan Craft neredeydi? Burada. Bu sefer kapak resmi birinci versiyon, birinci canlı yayında farklı bir şey vardı. Bir YouTuber'dan almıştım. Ama şimdi farklı bir tane yapıp oraya koydum. Biraz benzetmeye çalıştım ama olsun. En azından böyle telif atılmaz. Yeni şimdi ikinci canlı yayını, yani şu anki canlı yayını da ben şey yapıyorum. Neydi? Kapak resmini de ben yaptım. Zaten anlamışsındır, birbirine benziyor. Bundan bir sürü yapacağım ki sonra sıkıntı çıkmasın. Şu reklamları ve bir saniye, oyun kendine bir gelsin. Oturabiliyor muyuz? Boş yere yapmadık inşallah. Heh. Tahtalar. Eskiden bir şeyler. Bazıları şu şarkıyı söylüyor mu acaba derken bakın buna. Ağaç neydi? Unuttum. Fidanlar, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumuza diye bir şarkı vardı. Çocukken söylerdik hepimiz. Şimdi şuradan şuraya atlasam ne oluyor ya? Bu ne? Bunu daha yeni fark ediyorum. Ne oluyor ya? Şimdi buradan ta nereye gideceğiz? Şu eve TP atma olayında şöyle bir şey yapacağım. Madem atlayacaksak en yakın yerden atlayalım.
Yayına gelen giden var mı? Şimdi Discord'a bakacağım. Discord'da büyük ihtimalle yayıncı diyecek. Konuşma diyorum. Sohbete gelen yok. Yani mesajlaşma yerine. Bakalım. Şimdi benim hakkımda Discord ne diyor? Discord'a bakacağım bir saniye. Bir saniye, sağ tıkla. Profil. Yayıncı modu etkinleştirildi diyor da yayın yaptığımı söylemiyor. Bir saniye, köye gideceğiz. Köyden bir sürü şey toplamayı düşünüyorum. Hatta evde bir yere şey yaparız. Tarla falan yaparız. Onun için de biraz kazarız falan. Bir şeyler yaparız bu bölümde de. Şu tarlaya direkt gideceğim. Şu tarla çoğu dolu. Keşke şu hızlı yapılar falan craftlansa. Eskiden köyler hatırlayacağınız gibi böyleydi. Ama daha sonradan değiştirildi. Köyler acayip bir değişikliğe uğradı. Yok, hala sohbete gelen yok. Moderatörlerimizden hiçbiri de gelmemiş. Yakında kendi sunucumu kurabilirim bu arada. Kendi Minecraft'ımı yapmayı denedim. Ama çalışmadı. Yapacak bir şey yok. <laughs> Rastgele dosyalarını değiştirin dedim. Aslında Minecraft'ın dosyalarını değiştirecektim. Sonra dedim Rastgele'ninkini değiştireyim. Bu normal Minecraft olmadı dedim. Rastgele korumalıymış. Dosyalarını bakın, dosyayı değiştirdim. Beni uyardı. Dedi hata oluştu. Dosyaların adlarını değiştirmişsiniz. Girişiniz engellendi falan tarzında bir şeyler dedi. Şu an kasıyor. İnşallah bu yayına da etki etmez. Bakalım evlerinizde neler var. Eskiden bir program vardı İbrahim Şahane diye. Şimdi bizim ev aynen burada. Şimdi küreğimiz de yok. Biz küreksiz. Neyse bir gidelim de. Tarlayı aşağıya mı oluştursak? Bir de şuraya kolay çıkmanın bir yolunu bulalım.
Şuraya aslında bir yere tekne bırakabiliriz. Öyle daha rahat. Bir saniye bakacağım. Sohbet. Bir saniye, bir saniye. Benim olduğum gruplardan bir tanesine bir tane mesaj atacağım. Siz şu anda şey izliyorsunuz. Nasıl desem, şu merdivenden yukarı çıkmadan öncesini. Durun bir saniye, şurada bir What? Buraya nasıl koymayı becermişim? Burası bildiğin <laughs> gezilecek, dolaşılacak bir alana dönüşmüş. Şöyle bağlantı yapıyorum ki burayı bilerek boş bıraktım ki rahat çıkalım böyle. Buradan gelsek oradaki bloklar sıkıntı yaratabilir. Bakalım bakalım yayında kimler var. Bir kullanıcı izliyor. Şunlar biraz değişik oldu ama olsun. Onlar hala üzerimizde duruyor mu? Evet, duruyorlar. Bunları aslında değiştirebiliriz. Bir saniye geliyorum.
Evet, artık konuşabileceğim. Ufak bir oda baskını yemiştik. O yüzden konuşamıyordum. Daha doğrusu <laughs> istesem konuşurdum da konuşmayayım dedim.
Odada tek kalmadığım için odaya girip çıkmalar olabilir böyle videolarda falan. Videolarda durdururum da burada nasıl durduracağım onu bilmediğim için. Instagram'a da bakıyorum bazen. Orada da görebilirsiniz beni. Orada canlı yayın falan açmıyorum. Bu da fazlalık kaldı. Şöyle. Yapacak bir şey yok. Dur ya, şöyle bir şey yapalım. Şöyle karşılıklı falan olsun. Yerine fazla kişi gelmezse bu sefer kapatacağım. Kullanmak için yetkiniz yok, doğru ya. He, portu görseniz bir işe yaramaz. Aynı interneti bağlı değiliz. Şu çok saçma duruyor ya. Neyse kalsın şimdilik. Şu yanlardakini aldım. Sessizce. Bakalım bakalım. Şu an siz time set day çekeceğim yere izliyorsunuz. Bakın buraya da koyabiliriz. Bu şeyi ayarlamak sıkıntı ya. Ha, böyle koydum diyelim ya. Şöyle bak. Bunu ayarlaması önemli. Şu aşağıya ayarlayacaktım da. Böyle bakınca ne tarafa oluyor? Şu tarafa. Heh. Bakın. Nasıl birleşiyor? Tam ortasından mı bakmak gerekiyor? Bunun zemini mi yok anlamadım gitti. Zemini yok diye mi acaba? Neyse bunu ellemeyelim. Basamağın oldu. Neyse kalsın bu böyle. Bir şey olmaz. Bakalım bakalım.
Nasıl oluyor be? Hem mini üçgen. Mini üçgen bakın güzel olabilir. Şuraya süs niyetine koyacağım sanki böyle dikenler gibi. Aha, sanki böyle diken gibi. Demir olsa demir bloğunu da yapardık. Bir tane mod kurmuşum. Demirle ilgili bir biyom falan vardı. Modlu Survivor'da siz bilmezsiniz. Böyle güzel oldu. Keşke şöyle üzerinden geçince bir şey olsa. Böyle nasıl desem demir çizsek. İki kullanıcı izliyor da o kullanıcılardan bir tanesi benim. Diğeri de kimse bir mesaj yazabilirse güzel olur. Bu nasıl bir şey ya? What? Ben bunu çöp kutusu diye bir yere koyayım. Alın size çöp kutusu. Yanından geçerken alıyoruz ama olsun. Şimdi biraz daha farklı bir şeyler geçmek istiyorum. 44 mü? 34 değil miydi ya? Buralar geçelim. Buralar zaten modlu. O az önceki ilk başlar modsuz oluyor genellikle. Keşke modlu falan olsa. En sonunda modsuz falan. Ya merak ettim şu zırhı nasıl yapıyoruz? Bu da craft.